Merhaba sevgili çocuklarım. Bugünkü fotokopi ödevini yaptıysanız birlikte kontrol edelim. Önce soruyu okuyalım. Aşağıdaki aşağıda abaküste belirtilen doğal sayı kaçtır? Şimdi burada abaküsümüz verilmiş. Birlik evi ve onluk evi var. Önce birlik evini sayıyoruz. Birlik evinde kaç tane birlik kutumuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane birliğimiz var. E, onluk evinde de kaç tane onluk kutumuz var? İçlerinde ne var bunların? on var. Birlik evlerinde bir var, unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de onluğumuz var. dokuz onluk, dokuz birlik ne yapar çocuklar? doksan dokuz sayısını oluşturur. Kalemim biraz kaydığı için güzel yazamıyorum ama sizler çok güzel yazın lütfen. Şimdi bu sorumuzu okuyoruz. Aşağıda abaküste belirtilen doğal sayı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Ee, ne yapıyoruz? Önce hangi basamaklar var? Birlik ve onluk basamağı var. Birlik basamaklarını sayıyoruz. İçinde birer tane bir var veya toka var olarak düşünün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birlik. yedi birlik diyoruz. Onluk evini sayıyoruz. Bunların içinde biliyorsunuz onluklar var. Evet, şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane onluk ne yapar? altmış yedi sayısını oluşturur. Sayımız altmış yedidir diyoruz ve doğru seçenek B'dir. Sevgili çocuklar, şimdi diğer soruya geçiyoruz. Şöyle yapalım. Okuyalım. Aşağıda verilen doğal sayıların basamak adlarını yazınız. Bakın burada ne diyor? Basamak adı. Karıştırmayalım, tamam mı? Basamak adı deyince iki tane basamak öğrendik bu yıl. Birler basamağı, onlar basamağı. sekiz birler basamağında, en sağdaki birler basamağı, evet. yedi de onlar basamağındadır. Yani burada hep onluklarımız var. Doğru seçenek bu. Şimdi sorumuzu okuyalım. Birler basamağı yedi, onlar basamağı dokuz olan dokuz, yukarıda özellikleri verilen doğal sayı hangi seçenekte verilmiştir diyor. Onlar basamağı varsa çocuklar mutlaka birler basamağı da vardır diyoruz. Onlar ve birler basamağı. Değerli velilerim, mutlaka böyle soruları çözerken yan tarafında çözümünü göstersinler. O zaman hiçbir e, ilerideki soru çözümlerinde hiçbir hata yapma şansları kalmaz. Birler basamağı evet yedi. Onlar basamağı dokuz. Oluşan sayımız kaç oldu? doksan yedi. Hangi seçenekte var? C seçeneğinde vardır. Öyleyse doğru yanıt doksan yedi adını veriyoruz. Gelelim diğer sorumuza.
Bu videoları durarak anlattırırsanız çözdükten sonra akılda kalıcılığı da sağlayacaktır. Her şey çocuklarımız için. Lütfen acizlenmeyelim. Çünkü ben sınıfta dönüp onlara mutlaka bu konuyu anlattırıyorum. Aşağıdaki doğal sayıları çözümleyiniz diyor. Evet, çözümleme üç şekilde öğrendik bu sene çocuklar. Ee, dört onluk, burası onlar basamağı, burası birler basamağı. dört onluk artı sıfır birlik yazabiliriz. sıfır birliği yazmasak da ne yapıyoruz? dört onluk kırk ettiğini biliyoruz. İkinci çözümleme şeklimiz yine dört tane onluk yazıyoruz. bir, iki, üç, dört. Birlik var mı? Yok. O zaman yazmayabiliriz. Diğer çözümleme şeklimiz ise kırk. dört tane onluk ne yapar? kırk. kırk, sıfır birlik yazmaya gerek yok. Gelelim sevgili çocuklar. Şunu silelim. seksen beş sayısını. Kaç tane onluk var? sekiz onluk. Kaç birlik var? beş birlik. Bunu da üç şekilde çözümleyebiliriz. Birincisi yazarak sekiz tane onluğum var. Artı beş tane de birliğim var. İkincisi tek tek ayırarak. Buradan başlıyorum çünkü yetmeyecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aralarına artılarını koydum. Onlukları topladım. Bunlar artı. Şimdi birlikleri yazıyoruz. Her birinin arasına artı koymayı unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş. Aralarına da artıyı koyduk mu? sekiz onluk seksen, beş birlikte seksen beş yapar. Üçüncü çözümleme şeklimiz neydi? Yani sorular bu şekilde gelecek karşımıza. sekiz onluk ne yapar? seksen. beş birlik ne yapar? beş. Bir de dördüncüsü var. Onu da çarpmayı öğrendikten sonra öğreteceğim size. Evet sevgili çocuklar, bunu da siliyorum. Ee, yenisine geçelim. dokuz birlik. Burada onluk var mı? Yok. dokuz tane birlik yazmamız yazılı olarak çözmemizi sağlayacaktır. <coughs> Pardon. Şimdi başka nasıl çözebiliriz? dokuz tane birlik yazarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Böyle bırakırsak yanlış. Aralarına ne koyuyoruz? Artı işaretlerini yerleştiriyoruz. dokuz tane birlik ne yaptı? dokuz. Başka nasıl çözümleyebiliriz? dokuz birlik dokuzdur deriz sadece. Sevgili çocuklar, şimdi yan taraftaki sorumuzu, test sorumuzu okuyalım. elli üç doğal sayısının çözümlenmesi hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi burada elli üç doğal sayısının çözümlenmesi dediğine göre burada kaç şekilde çözümleyebiliriz? beş, o burada yazarak çözümleme var. beş onluk artı üç birlik veya birliği öne alabiliriz. O da değişmiyor. Yani hiçbir sonuç değişmez. üç birlik beş onluk. Şimdi iki şekilde bakın yazdık biz bunu. üç onluk demiş. üç onluk olur mu? Hayır. üç tane birlik var. Eledik. üç birlik demiş. Evet, üç birliğimiz var. beş onluk var. beş onluk. B seçeneği doğru. Buna bakalım, üç onluk demiş. Olur mu? Burada üç birlik var değil mi? Bakın burada da üç birlik, burada da üç birlik. Sadece yerleri değiştirmiş. Sizin kafanızı karıştırmaya çalışmış. Ama siz ne yapacaksınız? Burada akıl ve mantığımızı hızlı bir şekilde, yavaş değil, hızlı bir şekilde kullanacağız. Öyleyse bu da olamaz diyoruz ve doğru seçenek B'dir diyoruz. Evet sevgili çocuklar, bu videoları soru soru durdurarak da anlatabilirsiniz. Videoya bakarak mesela önce anlatın, sonra videoyu açın. Doğru mu anlatmışsınız, yanlış mı anlatmışsınız mutlaka bakın. Değerli velilerim, burada iş sizlere düşüyor. Çocuklarımızın kontrolünü yapalım. Bir de sevgili çocuklar, ben yapmak istemiyorum, ben çalışmak istemiyorum mazeretleri olmayacak. Her anne babanın nasıl sorumluluğu varsa her öğrencinin de mutlaka sorumlulukları vardır. Şimdi bu soruyu okuyalım. Aşağıdaki çözümlenmiş doğal sayıları bulunuz. Şimdi burada çözümlenerek verilmiş. Evet, altı onluk. Ne yapacağız? altı tane onluk yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru mu? Hayır. Aralara artı koymazsak onun altı onluk olduğu belli olmaz. altı tane onluk yaptık. Evet, gelelim şimdi. Çünkü burada çözümleyerek vermiş size. altı birlik. Nasıl çözümleyeceğiz? Burada onluk var mı? Yok. Öyleyse birlik koyacağız. iki, üç, dört, beş, altı. Bitti mi? Hayır. Aralara artı işaretini koyduk. altı birlik ne yaptı? Evet. yedi onluk sekiz birlik verilmiş. Ha, burada yanlış yaptık çocuklar. Hemen silelim. İkisini de çözümledik. altı onluk diyor. altı onluk ne yapar? Onluk varsa mutlaka birlik de var. altmış. Sildik o yanlışı. Ee, doğrusunu yapıyoruz. altmış. altı birlik varsa öyleyse altı tane birlik ne yapar? Yalnızca birlik var demektir. O da altı sayısını oluşturur. Evet, altı onluk altmış eder. Çünkü bize burada çözümlemiş, sayıyı istiyor. Burada da çözümlemiş, altı birlik altı eder diyoruz. Burada da yedi onluk sekiz birlik diye çözümlemiş. yedi onluk, onluk varsa birlik mutlaka var. Onluk, birlik. yedi onluk, sekiz birlik. Oluşan sayı kaç oldu? yetmiş sekiz. Geldik test sorumuza. Yukarıda çözümlenmiş doğal sayı aşağıda hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Burada onluklar var.
Öyleyse onlar basamağı var. Bir de birlikler var. Birlik olmasa bile çocuklar mutlaka birlik, onluk varsa birlik vardır diyoruz. Hemen onlukları bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane onluk. Şimdi birlikleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane birlik. Oluşan sayımız kaç? altmış beş. Öyleyse doğru seçenek B'dir diyoruz. Evet yavrularım, şimdi geldik nereye? Diğer soru. kırk dokuz sayısının basamak adlarını yazın diyor. Çok kolay bak. Basamak adları. Her öğrencinin nasıl Ahmet, Mehmet diye adı varsa basamaklarında adları var. En sağdakinin adı hep beraber birler basamağı. Onun yanındakinin adı onlar basamağı. Burada çocuklar daha çok basamak, bu tarafta basamak yok ama bu tarafta, sol tarafta daha çok basamak var. Onu da büyüdükçe öğreneceğiz. Gelelim diğer soruya, basamak değerleri. Bakın basamak adı farklı, basamak değeri farklı. dokuz birler basamağı, on onlar basamağı. Benden bunu istemiyor ama bu basamakların da adını bilmek zorundayım. Şimdi dokuzun basamak değeri kaçtır? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane birlik var. dokuz birlik ne yapar? Topladığımızda dokuz yapar. Burada da kaç tane onluk var? dört tane. bir onluk, iki onluk, üç onluk, dört onluk. on, yirmi, otuz, kırk. Evet, öyleyse burası kaçtır? kırktır değeri diyoruz. Değeri kaçtır? kırktır. Evet, dokuz, birler basamağındaki dokuzun basamak değeri dokuz, onlar basamağındaki sayının basamak değeri kırktır. Lütfen sevgili çocuklar bunu tekrar anlatın. Çünkü sınıfta bu hafta karıştırdınız değil mi? Anlatırsanız hiçbir karışıklık olmaz. kırk dokuz sayısını çözümleyin diyor. Çözümlemeyi üç şekilde yapabiliriz. Yazarak. Burası onlar basamağı, burası birler basamağı. Öyleyse dört onluk artı dokuz birlik. Buradan geriden başlayayım. İkincisini yapıyorum. dört onluk dokuz birlik var. Eşittir. Ayrı ayrı yazıyorum. bir, iki, üç, dört tane onluk. Artılarını koydum. dokuz tane de birlik yapıyorum şimdi. Bunlar artı çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aralarına da ne yaptık? Artılarımızı koyduk. Evet, dört tane onluk. on, yirmi, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz sayısına ulaştım. Başka nasıl yapabilirdik? Bir de Burada kaç tane onluk var? dört tane onluk, kırk yapar. Kaç birlik var? dokuz birlik yapar. Bu üç tane ayrı ayrı çözümleme şeklidir. Bir deneyi öğreteceğim çarpmayı öğrenince, dördüncü çözümlemeyi de öğreteceğim. Silelim, kafamız karışmasın. kırk dokuz sayısını abaküs ile göstereceğiz. Abaküs ile gösterin diyor ya, hep kırk dokuz sayısı üzerinde çalışıyoruz. Evet, kırk dokuzda iki tane basamak var. Birler basamağı, onlar basamağı. Öyleyse iki tane de antenimiz olacak. Burası birlerin anteni, burası da onların anteni. Kaç tane birlik var kutularımızda? Birlik kutularında dokuz tane. Bir. Her kutuda bir, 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 bir. İçine yapmaya gerek var mı? Gerek yok. Çünkü içine birlik olduğunu biliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Her bir kutunun içinde birlik var. dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Neden dönüp dönüp defalarca sayıyorum? Çünkü hata yaptıysam kendi hatamı bulmak için. Bu arada değerli velilerim, çocuklarımız var ya, öğretmeninin hatasını buluyorlar. Boynuz kulağa geçiyor yani. Neden? Çünkü çok dikkatliler. Hadi bakalım şimdi kaç tane onluk var? dört tane onluk var. Her kutuda ne vardı çocuklar? Onluklar vardı. bir, iki, üç, dört tane onluk kutumuz var. dört tane kutu onluk, dokuz tane kutu birlik. Burada kutular az gibi görünse de çocuklar, onlar basamağı daima birler basamağının toplamından büyüktür, unutmayın. Gelelim. Evet. Sondan ikinci sorumuza. Okuyalım. Birler basamağı beş, onlar basamağı iki. Sayı kaçtır? Birler basamağının basamak değeri kaçtır? Onlar basamağının basamak değeri kaçtır? Biz de burada basamak adlarını vermiş. Değil mi? Basamak adlarını vermiş, sayıyı istiyor ve değerlerini istiyor. Onlar basamağı varsa mutlaka birler basamağımızda vardır. Adlarını yazdım. O birler basamağı beş, onlar basamağı iki. Oluşan sayımız yirmi beş. Evet. Peki birler basamağının basamak değeri kaç? Birler basamağının basamak değeri bir, iki, üç, dört, beş. beş tane birlik beş yapar. Onlar basamağının basamak değeri kaç? iki tane onluk var. bir onluk, iki onluk. Ne yapar? on, yirmi. Öyleyse basamak değeri yirmidir diyoruz. Çocuklar bunlar çok önemli. Bu hafta bunlarla ilgili çok güzel bir etkinlik yapacağız. Kafanızı karıştıracak gibi olacak ama eğer bu konuyu bu hafta çok iyi öğrenirseniz asla karışmayacaktır zihniniz. Şimdi bakalım, birler basamağı yedi, onlar basamağı beş. Sayımız kaç?
Onlar basamağının basamak değeri kaç? Birler basamağının basamak değeri kaç? Birler basamağı var, onlar basamağı varsa zaten birler basamağı var. Birler basamağımız yedi, onlar basamağımız beş. Oluşan sayımız elli yedidir. Onlar basamağının basamak değeri. Onu karıştırmayın burada bak. Adlarını yazarsanız onlar basamağı, birler basamağı. Kaç onluk var? bir, iki, üç, dört, beş onluk. Öyleyse onlar basamağının basamak değeri kaç? on, yirmi, otuz, kırk, elli. beş onluk elli yapar. Birler basamağının basamak değeri kaç? Buradası da birlik olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yapar. Oluşan sayımız kaç oldu bakın? elli yedi topladığımız zaman elli yedi oldu diyoruz. Son sorumuza geldik. Aşağıda sayı doğrusuna verilmeyen doğal sayıları bulunuz diyor. E çok kolay artık bunlar değil mi? yirmi dörtten önce yirmi üç gelir. yirmi beşten sonra yirmi altı. yirmi altıdan sonra yirmi yedi. yirmi sekizden önce gene yirmi yedi. yirmi sekizden sonra yirmi dokuz. otuzdan önce yine yirmi dokuz. otuz birden sonra otuz iki. otuz ikiden sonra otuz üç. otuz dörtten önce otuz üç diyebiliriz. otuz dörtten sonra otuz beş, otuz altıdan önce yine otuz beş. otuz altıdan sonra evet otuz yedi, otuz sekizden önce gene otuz yedi. otuz sekizden sonra otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk birden sonra kırk iki diyerek fotokopi kağıdımızı doğru bir şekilde yaptığımızı kontrol ettikten sonra değerli velim mutlaka öğretmen gibi anlatsın. Evde öğretmen gibi velisine anlatan her öğrenci şu an açık bir şekilde sözlü anlatımını çok rahat sınıfta yapabiliyor. Hepinize hoşça kalınız, iyi hafta sonları. Yarın çocuklar yetiştirebilirsem önümüzdeki hafta yapacağımız ön hazırlık çalışmasını göndereceğim. Hoşça kalın sevgili çocuklar.